TeknoPro kanalından herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte üç bin beş yüz ile beş bin T L aralığındaki en iyi telefonlara yakından bakacağız. Dostlar öncelikle şunu belirteyim. Bu listede Poco X üç Pro yok. Çünkü zaten Poco X üç Pro'ya serinin bir önceki yani iki bin beş yüz ile üç bin beş yüz T L aralığındaki videoda yer vermiştik. Burada en düşük güncel fiyatları baz aldığımız için Poco X üç Pro'ya tekrardan değinmeyeceğiz. Dostlar videoya geçmeden önce kanalımızı izleyen sizlerin yüzde doksan beşi kanalımıza abone olmuyor. Eğer bana destek vermek isterseniz kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz listemizin ilk cihazıyla başlayalım.
Listemizin ilk sırasında Xiaomi Mi on T Lite ile karşılaşıyoruz. Mi on T Lite'ın ekran tarafında altı nokta altmış yedi inç boyutunda Full H D Plus çözünürlüğünde yüz yirmi hertz tazeleme ve buna ek olarak iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyetine sahip H D R on destekli I P S L C D bir ekranla geliyor. Batarya kısmında ise dört bin sekiz yüz yirmi miliamperlik bir bataryaya ve otuz üç wattlık hızlı şarj desteğini bizlere sunabiliyor. Mi on T Lite'ın işlemci tarafında ise Snapdragon yedi yüz elli G'yi görüyoruz. Bu işlemciye eşlik eden RAM miktarımız ise altı gigabayt olarak önümüze çıkıyor. Depolama tarafında da altmış dört gigabaytlık bir alanın sunulduğunu söyleyelim. Dostlar Mi on T Lite bu donanım bileşenleriyle oyunlarda orta yüksek grafik arasında akıcı bir oyun deneyimi verebiliyor. Şimdi Mi on T Lite'ın kameralarına bakarsak burada altmış dört megapiksel f bir nokta seksen dokuz diyafram açıklığında H D R destekli Sony I M X altı yüz seksen iki sensörü ana kameramızda kullanılmış. İkinci kameramızda ise sekiz megapiksellik f iki nokta iki ultra geniş açı kamerasını görüyoruz. Son olarak üçüncü ve dördüncü kameralarımızda da makro ve derinlik algılama kameralarına yer verilmiş. Ön kameramıza bakarsak on altı megapiksel f iki nokta kırk beş diyafram değeriyle gelen portre modu ve H D R destekli bir kamera bizleri karşılıyor. Video çekim noktasında ise arka kamerayla dört K otuz F P S, ön kamerayla da Full H D otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Mi on T Lite'ın stereo hoparlörlerle geldiğini de belirtelim. Güvenlik seçeneği olarak da cihazımızda güç tuşuna entegre parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliği bizlere sunuluyor. Mi on T Lite'ın malzeme yapısı olarak da arka kapağında cam, çerçevelerinde ise plastik bir yapının kullanıldığını belirtelim. Mi on T Lite'ın kalınlık ve ağırlık tarafında da dokuz milimetrelik kalınlık ve iki yüz on dört gramlık ağırlıkla önümüze çıktığını söyleyelim. Son olarak Mi on T Lite'ın altı gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolama ile gelen modelini şu an için üç bin sekiz yüz doksan T L'ye alabiliyoruz. Listemizin ikinci sırasına geçtiğimizde Xiaomi Redmi Note on Pro ile karşılaşıyoruz. Note on Pro ekran konusunda listenin en iyi cihazlarından biri diyebilirim. altı nokta altmış yedi inç boyutunda bin seksen iki bin dört yüz Full H D Plus çözünürlük sunan bu ekran yüz yirmi hertz tazeleme ve iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyetini bünyesinde barındırıyor. Bunun yanında Note on Pro'nun ekranı H D R on ve D C I P üç geniş renk uzayını destekliyor.
Parlaklık oranı olarak amiral gemisi düzeyinde bin iki yüz nite varan oldukça yüksek bir parlaklığa ulaşabiliyor. Donanım konusunda cihaz gücünü Snapdragon yedi yüz otuz iki işlemcisinden alıyor. Redmi Note on Pro depolama alanı olarak yalnızca yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanıyla geliyor ve bizlere altı ve sekiz gigabaytlık iki farklı konfigürasyonun sunulduğunu belirtelim. Kamera kısmında arka tarafta dörtlü kamera paketi bizleri karşılıyor. Ana kamerasında yüz sekiz megapiksel f bir nokta dokuz diyafram açıklığında altı elementli lense, H D R ve yapay zeka desteğine sahip kaliteli bir sensör kullanılmış. Note on Pro'nun ikinci kamerasına baktığımızda sekiz megapiksel f iki nokta iki ekstra geniş açı, üçüncü kamera beş megapiksel f iki nokta dört makro çekim ve son olarak dördüncü kameramızda iki megapiksel f iki nokta dört portre fotoğraflar için derinlik algılama kamerası. Video çekim performansı olarak cihazımız dört K otuz F P S ve bin seksen p altmış F P S desteğini bünyesinde barındırıyor. Ayrıca A C E desteğimiz de cihazımızda mevcut ancak yalnızca bin seksen p otuz F P S'te A C E destekli videolar çekebiliyoruz. Ön kameraya baktığımız zaman on altı megapiksel f iki nokta iki H D R yapay zeka destekli portre modunda da fotoğraflar çekebilen bir kamera bizleri karşılıyor. Video tarafında bin seksen p otuz F P S'te A C E desteğiyle videolar çekebiliyoruz. Batarya konusunda beş bin yirmi miliamperlik büyük bir bataryaya sahip olan Redmi Note on Pro otuz üç watt hızlı şarj desteğini beraberinde getiriyor. Güvenlik seçeneği olarak cihazımızda güç tuşuna entegre parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliğini görüyoruz. Stereo hoparlörlere sahip olan Note on Pro kutudan Android on bir ve M I U I on iki arayüzü ile çıkıyor. Kablosuz bağlantılar noktasında Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir gibi teknolojileri destekliyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda I P elli üç korumasına sahip olan cihazımızın en düşük güncel fiyatı dört bin yüz yetmiş beş T L. Listemizin üçüncü sırasına geçtiğimizde Xiaomi Mi on bir Lite'ı görüyoruz. Bu cihaz ekran ve tasarım detaylarıyla rakiplerinden ayrılıyor. İlk olarak tasarım detaylarıyla başlarsak Mi on bir Lite altı nokta seksen bir milimetrelik kalınlığa ve yüz elli yedi gramlık bir ağırlığa sahip. Dostlar, Xiaomi Mi on bir Lite'ın sınıfının en ince, en hafif ve en zarif telefon olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Malzeme yapısı olarak Mi on bir Lite'da arka kapağımız cam bir yüzeyle gelirken çerçevelerimizde ise plastik bir yapıya yer verilmiş. Ekran tarafına geçtiğimizde altı nokta elli beş inç AMOLED panele sahip bin seksen iki bin dört yüz Full H D Plus çözünürlük sunan, doksan hertz tazeleme ve iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyetini destekleyen, sekiz yüz nite varan oldukça yüksek bir parlaklık değeri sunan, H D R on, D C I P üç renk uzayı ve on bit renk derinliğini de bünyesinde barındıran, fiyatına göre gerçekten üst seviye bir görsel deneyim sunan bir ekranla karşılaşıyoruz. Bunun yanında ekranımız darbelere ve çizilmelere karşı Corning Gorilla Glass beş teknolojisiyle korunuyor. Şimdi ekrandan kamera tarafına geçersek arka tarafta üçlü kamera modülünü görüyoruz. Ana kameramız altmış dört megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yetmiş dokuz diyafram değerinde altı elementli lense sahip olan ve portre modu H D R ve yapay zeka destekli oldukça başarılı bir kamerayla karşılaşıyoruz. İkinci kameramız sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki ultra geniş açı Son olarak üçüncü kameramızda beş megapiksellik f iki nokta dört makro çekim kamerası. Cihazımız dört K otuz F P S ve bin seksen p altmış F P S video kayıt imkanı sunuyor. Mi on bir Lite video konusunda dört K otuz F P S'te de E I S yani dijital görüntü sabitleyicisiyle fiyatına göre yeterli bir video performansı verebiliyor. Ön kameraya geçtiğimiz zaman burada on altı megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta kırk beş diyafram değerine sahip olan H D R portre modu ve yapay zeka desteğini sunan fiyatını hak eden bir ön kamerayla karşılaşıyoruz. Ön kameramızda bin seksen p altmış F P S'te E I S desteğiyle beraber videolar çekebiliyoruz. Telefonumuz gücünü sekiz nanometre mimariye sahip olan Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisinden alıyor. Bu işlemciye altı ve sekiz gigabaytlık iki farklı RAM seçeneği eşlik ediyor. Depolama konusunda ise iki modelde de yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanıyla geldiğini belirtelim. Mi on bir Lite dört bin iki yüz elli miliamperlik artık günümüz Android telefonları için düşük kapasitede kalan bir batarya ile geliyor ama oyun odaklı bir kullanım için almıyorsanız bir günü rahatlıkla çıkaracaktır. Hızlı şarj tarafında Xiaomi otuz üç watt hızlı şarj desteğini bizlere sunabiliyor. Cihazımızda Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir desteğine yer verildiğini ve Mi on bir Lite'ın ülkemize gelen modelinde beş G desteğinin olmadığını söyleyeyim. Mi on bir Lite'ın güvenlik seçeneğinde güç tuşuna entegre olarak gelen parmak izi okuyucuyu ve yüz tanıma özelliğini görüyoruz. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta maalesef herhangi bir sertifika ile korunmuyor. Mi on bir Lite kutudan Android on bir ve M I U I on iki arayüzü ile çıkıyor. Buna ek olarak cihazımızda stereo hoparlörlerin bulunduğunu da söyleyeyim. Son olarak fiyatına da değinirsem şu an için altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu dört bin yüz doksan T L'ye bulunabiliyor. Listemizin dördüncü sırasında Samsung'un A serisindeki fiyat performans oranı en iyi cihazı olan yani Galaxy A elli iki modelini görüyoruz. Bu cihaz özellikle sunduğu kamera deneyimiyle rakiplerinden keskin bir şekilde ayrılıyor. A elli iki altı nokta beş inç boyutunda Full H D Plus çözünürlüğünde dört yüz yedi P P I piksel yoğunluğuna sahip, doksan hertz tazeleme ve yüz seksen hertz dokunma hassasiyeti sunan Samsung'un kendi üretimi Super AMOLED panelle karşımıza çıkıyor. Bu ekranın en önemli eksiği H D R desteğinin bulunmaması diyebilirim. Kamera tarafına bakarsak ana kameramızda altmış dört megapiksel f bir nokta sekiz diyafram açıklığında optik görüntü sabitleyicisini bünyesinde barındıran ve buna ek olarak H D R, yapay zeka ve portre modunu destekleyen, fiyatını gerçekten tam anlamıyla hak eden bir ana kameraya sahip. İkinci kameramıza baktığımızda ise on iki megapiksel f iki nokta iki ekstra geniş açı lensini görüyoruz. Üçüncü ve dördüncü kameralarımızda ise beş megapiksellik f iki nokta dört diyafram değeriyle gelen makro ve derinlik algılama kameraları kullanılmış. Galaxy A elli iki video çekim performansı olarak arka kamerasıyla dört K otuz F P S'e kadar video çekim imkanı sunuyor. A elli iki O I S desteğiyle yalnızca bin seksen p otuz F P S'te videolar çekebiliyor. Açıkçası video performansı olarak listenin diğer üç modelinden daha başarılı olsa da yüksek kalitede video çekmek istediğimizde A elli iki ile üst düzey bir performans elde edemiyoruz. A elli ikinin ön kamerasında otuz iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyaframa sahip olan H D R ve portre modunu destekleyen bir kamera ile karşılaşıyoruz. Bu kamera video performansı olarak dört K otuz F P S'te A C E destekli videolar çekmemize imkan sağlıyor. Gücünü Snapdragon yedi yüz yirmi G'den alan A elli iki gündelik kullanımda akıcı bir deneyim sağlıyor. Oyunlarda da yüksek ayarlarda yüksek F P S beklentileri olmayanlar için yeterli bir performansı veriyor. RAM kısmında sekiz gigabayt RAM, depolamada ise yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir alanla önümüze çıkan A elli iki şu anda güncel olarak dört bin iki yüz T L civarında bulunabiliyor. Galaxy A elli ikinin batarya tarafında dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya ile karşılaşıyoruz. Bu batarya yirmi beş wattlık hızlı şarjı destekliyor ancak kutu içeriğimizden on beş wattlık bir adaptörümüz çıkıyor. A elli ikinin hızlı şarj desteğinden tam olarak yararlanmak istiyorsak ekstradan bir adaptör masrafı da yapmamız gerekecek. A elli iki kutudan Android on bir ve One U I üç nokta bir arayüzüyle çıkıyor. Hoparlör kısmında Dolby Atmos destekli gayet kaliteli bir ses deneyimi sunan stereo hoparlörleri görüyoruz. Cihazımızın desteklediği kablosuz bağlantı teknolojilerinde Wi-Fi beş ve Bluetooth beş sıfır desteği önümüze çıkıyor. Güvenlik çözümü olarak A elli ikide ekranın altına yerleştirilmiş parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliği bizlere sunuluyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda I P altmış yedi ile korunan A elli iki malzeme yapısı olarak biraz geride kalıyor. Hem çerçeveler hem de arka kapak plastik bir yapıya sahip. Bunun yanında A elli iki sekiz nokta dört milimetrelik bir kalınlığa ve yüz seksen dokuz gramlık bir ağırlıkla önümüze çıkıyor. Listemizin beşinci sırasında Poco F iki Pro'yu görüyoruz. Bu cihaz her ne kadar geçen sene çıkmış bir telefon olsa da birkaç konu haricinde hala güncel sayılabilecek bir model olduğunu söyleyebilirim. Ekran tarafında Poco F iki Pro altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğunda altmış hertz standart yenileme hızına ve yüz seksen hertz oldukça tepkisel bir dokunma hassasiyetine sahip olan AMOLED bir panelle geliyor. Bu ekranın desteklemiş olduğu teknolojiler de oldukça zengin. Burada H D R on Plus ve D C I P üç renk uzayını görüyoruz. Bu cihazın görsel deneyimini daha da arttıran çentiksiz bir yapısının olduğunu söyleyelim. Ön kamera pop-up yani açılır kapanır bir mekanizma ile yerleştirilmiş. Bu sayede tam ekran deneyimini tam anlamıyla yaşayabiliyoruz. F iki Pro'nun kameralarına baktığımızda arka tarafta dörtlü kamera modülünü görüyoruz. Ana kameramız altmış dört megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta seksen dokuz diyafram değeriyle gelen H D R portre ve yapay zeka destekli Sony I M X altı yüz seksen altı sensörüyle karşılaşıyoruz. İkinci kameramıza baktığımızda on üç megapiksel f iki nokta dört ekstra geniş açı, üçüncü kamera beş megapiksel f iki nokta iki makro çekim, son olarak dördüncü kamera ise iki megapiksel derinlik algılama kamerası. Video çekim performansı olarak sekiz K otuz F P S'e kadar video çekim imkanı sunan F iki Pro hem dört K çözünürlükte hem de Full H D'de altmış F P S videolarda çekebiliyor. O I S desteği olmamasına rağmen elektronik görüntü sabitleyicisi ile yine de başarılı bir video performansı verdiğini söyleyebilirim. Ön kameraya baktığımızda Pop-up modüle konumlandırılmış yirmi megapiksel f iki nokta iki diyafram değeriyle gelen H D R ve portre modunu destekleyen bir kamera önümüze çıkıyor. Video çekim tarafında bu kamerayla bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Donanım kısmında Snapdragon sekiz yüz altmış beş bulunan F iki Pro'nun altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolamaya sahip olan modeli dört bin sekiz yüz T L civarında bulunabiliyor. sekiz gigabayt RAM'li model ise beş bin altı yüz T L civarında bulunabiliyor. Ancak sekiz gigabayt RAM'li modeli önermiyorum. Çünkü o fiyata daha iyi cihazlar alabiliyoruz. Batarya konusunda dört bin yedi yüz miliamperlik bir değerle önümüze çıkan Poco F iki Pro otuz watt hızlı şarj desteğini beraberinde getiriyor. F iki Pro kablosuz bağlantılar noktasında en güncel teknolojileri yani Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta bir desteğine sahip. Güvenlik seçeneği olarak ekran içinden parmak izi okuyucuyu ve yüz tanıma özelliğini bulunduran Poco F iki Pro tasarım konusunda gerçekten ağır ve kalın bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak Poco F iki Pro'nun maalesef mono hoparlörle geldiğini belirteyim. Listemizin son sırasında fiyat performans açısından en başarılı bulduğum modellerden olan Poco F üçü görüyoruz. Ekran tarafında altı nokta altmış yedi inç boyutunda Full H D Plus çözünürlüğünde üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğuna ve yüz yirmi hertz tazeleme, buna ek olarak üç yüz altmış hertz gibi oldukça yüksek bir dokunma hassasiyetine sahip olan AMOLED bir panelle geliyor. Bu ekranın desteklemiş olduğu teknolojiler de oldukça zengin. Burada H D R on Plus ve D C I P üç geniş renk uzayı desteğini görüyoruz. Parlaklık noktasında da ekranımız bin üç yüz nite varan oldukça iyi bir değere ulaşabiliyor. Poco F üçün kameralarına baktığımız zaman arka tarafta üçlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramızda kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yetmiş dokuz diyafram açıklığında H D R, portre ve yapay zeka destekli Sony I M X beş yüz seksen iki sensörüne yer verilmiş. İkinci kameramızda ise sekiz megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı kamerası bulunurken son olarak üçüncü kameramızda da beş megapiksellik f iki nokta dört makro çekim kamerasına yer verilmiş. Video çekim performansı olarak ise Poco F üçün arka kamerasıyla dört K otuz F P S'te E I S destekli videolar çekebiliyoruz. Ön kameraya baktığımız zaman burada delik çentiğin içinde konumlandırılmış yirmi megapiksel f iki nokta kırk beş diyafram açıklığında H D R ve yapay zeka destekli bir kamera önümüze çıkıyor. Bu kamerayla ise E I S desteğiyle birlikte Full H D altmış F P S videolar çekebiliyoruz. Donanım tarafında cihazımızda oldukça güçlü bir işlemci bulunuyor. Burada Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisini görüyoruz. Bu işlemcimize altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. Batarya konusunda Poco F üç dört bin iki yüz elli miliamperlik bir bataryaya ve otuz üç wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Android on bir ve M I U I on iki ile kutudan çıkan Poco F üç kablosuz bağlantılar noktasında hem beş G desteğine hem de Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta bir desteğine yer verilen Poco F üçün güç tuşuna entegre bir parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliğinin bizlere sunulduğunu söyleyelim. Malzeme yapısı olarak da telefonumuzun arka kapağında cam, çerçevelerinde ise plastik bir yapı bulunuyor. Buna ek olarak Poco F üç yedi nokta sekiz milimetrelik kalınlığa ve yüz doksan altı gramlık ağırlığa sahip. Son olarak da hoparlör konusunda stereo hoparlörlerle gelen Poco F üçün en düşük güncel fiyatının dört bin dokuz yüz T L olduğunu söyleyelim.
Evet dostlar, bu videoda sizlerle birlikte üç bin beş yüz ile beş bin T L aralığındaki alınabilecek en mantıklı cihazları kısaca inceledik. Peki siz bu cihazlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz olsanız bu cihazlardan hangisini tercih ederdiniz? Benimle görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı ve bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt taraftan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.